Sen de yapma. Benim için o hoş. İyi bile olur. Ama insaniyetli olmaz. Sana da yazık, ailene de.
Sen de anla artık, başka yolu yok bunun. Yazıkmış, kılmış, tüymüş, hepsi hesap edildi bunların ya. Her şeye hazırım diyorum sana. De ki iyilik ediyorsun, de ki sevap işliyorsun. Herkesin inandığı bir şey vardır bu amına koyduğumun hayatında. Benimkisi de sensin, ne yapayım?
Gittiğin günden beridir gözlerim uykuya hasret. Kalbim sana kasvet değil, kalbindeysem eğer hapset. Bırak deşme deşme yaramı, derin yaram kabuk tutmaz. Kalbim ağlar, sebebi sensen, sebepleri yak da gel. İçim buruk biraz bugün, özlediğimi söylemeliyim. Gitsen de tutardım kolundan, terk edildim diyemedim. Şair oldum aşkın uğruna, özlediğimi dillendirdim. Dolanmıştık oysa dillere, dolanalım el ele. Kalbim avuçlarının içinde bir nefes yeterli bana. Şimdi sokaklarda yalnız tek başıma dolanmakta. Pazartesi salıya bağladım, çarşamba oldu gelmedin. Günleri bırak kenara, kaç yıl oldu gelmedin. Sakın ola gitme benden, dayanamam yokluğuna. Diyar diyar gezdim buldum, alışamam yokluğuna. Bir kadeh doldur be usta, içelim şimdi yokluğuna. Dilim durdu sen söyle.
Öyle özlemişim ki seni.
Şubat yirmi dokuz kalsın gözlerinde kahvelerden. Gelmeyeceksen söyle baştan, alacaklıyım Mayıs'tan. on bir gün çeker Mayıs. Gerisi teferruat, özlemini bıraktır ve gözlerine sevdalıyım. Islak bir mendilim kaldı yastığımın başucunda. Ektiğim güller soldu gitti, vurdun gittin bir kurşunla. Öyle ölmezdim asla ben, kalbe çaktın ayrı bir çelme. Islak mendil kurumuş güller, daha neler daha neler. Bağırdım bugün yokluğuna, bir kerecik alttan al. Dokunmasam olur abi, beş dakika görsem yeterli. Bıraktığın günden beri gözlerimde biraz yaş. Özlemine karalayan yokluğunda biraz ayaş. İçimden gelerek sevdim, başım döndü gözlerinle. Evinin önünde beklemişim görmek için günlerce. Saate baktım vakit hayli, biraz geçmiş sen olmuş. Lanet olası bu zaman yine seni sen geçiyor.
Sonra gözümü bir açtım, karşıdan karlı dağlar geçiyor. Bir daha açtım, başımda bir çocuk. Kalk abi diyor, Kars'a geldik. Otobüsten indim, yürümeye başladım. Dedim Allah'ım neredeyim ben? Burası neresi? Sonra güç bela burayı buldum. Kapının önünde durup düşündüm. Dedim Bekir, bu kapı ahiret kapısı. Burası Sırat Köprüsü. Bu sefer de geçersen bir daha geri dönemezsin. İyi düşün dedim. Düşündüm, düşündüm. Ama olmadı. Dönemedim. Sonra bak oğlum dedim kendi kendime. Yolu yok, çekeceksin. İsyan etmenin faydası yok, kaderim böyle. Yol belli, ey başını usul usul yürü şimdi.